Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Bugün bir tane ıslak mendil var arkadaşlar. Islak mendili asetonla silince başka şeyler çıkıyormuş. Onu deneyeceğim. Şöyle aseton koyuyorum. Tamam. Şuradan görürsünüz belki. Silmeye başlıyorum. İnşallah olur. Arkadaşlar bakın pamuğu bırakayım. Böyle bir ambalaj çıktı. Ben silmeye devam edeceğim bu arada. Ya aseton bitmiş ya. Heh, geliyor az. Hadi koçum. Çıktığı kadar. Bu arada arkadaşlar şey olmadığını göstereceğim. Gördüğünüz gibi bayağı oluyor yani. Bir de masada göstereyim. Ay bunlar kız. Bunu nasıl tutacağım ben şimdi? Bayağı arkadaşlar. Etili mi ne yazıyor? Bu arada diğer ıslak mendillerde de denedim. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Böyle başka markaların şeyleri çıkıyor. Ama arkadaşlar bir tanesinde beyaz çıktı böyle. Kaliteli bu. Şöyle gösteriyorum. Bir şey kalmış. Burada gördüğünüz gibi hep bu. Bir tane daha vardı, onu göstereyim şu an. Hep bu şeyde. Kenarları ondan gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir tane deney yapmış olduk. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.